Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane bir takipçimiz var. İşte benim hem arkadaşlarım hem de takipçilerim. Bunun adını kendi söylesin.
Elif Ebrar.
Bu?
Reyyan.
Evet arkadaşlar, bununla değişik bir oyunlar oynayacağız. Bir gün arkadaşlarımla pikniğe geldik. Bir gün okuldan geldik. Okulun pikniği vardı. Hemen yanındaki şuradaki okul. Okulun
Sınıfla beraber geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi pikniğe geldik. Oyun oynayacağız. Parka gidelim ya. Parka gidelim.
Halka çevirmece oynayacağız.
Arkadaşlar
Şaka şaka.
Parka gidiyoruz arkadaşlar.
Parka gidiyoruz.
Arkadaşlar sizi bırakıyorum. 400 tane getirmedim. 400 abone oldu. Arkadaşlar parkta oynamaya vazgeçtik. Tabii oynayacağız ama ilk en çok ip atlayan kazanır, o oyunu yapacağız. Sıra
Evet. İlk bende.
İlk ben yapayım. Sıraya geçer misin?
Hayır, ilk ben.
Ben arkadaşlar çek.
Sonra ben. Hayır, ikinci benim. Üçüncü benim. Üçüncü benim.
Arkadaşlar sıra oldular. Şimdi de şunu yapayım da kapılmasın. Şöyle arkadan. Sonra önden yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Zaten en sonunda bir saniye. İki can olsun, iki can. Bir, iki, üç. İki, üç. Sayın.
6, 7, 8, 9, 10, 11,
Abla. Abla yapma.
15, 16, 17, 18, 19, 20,
Ablama değiyor.
23,
Yapıyorum.
23, 23.
Arkadaşlar Ama ablam ben gelecek.
Ben. Hayır, en son hep ben oluyorum yani.
Arkadaşlar bir şey var. Gelir misiniz? Şu arkadaşımız kısa sesle konuşamıyor. Hep bağırıyor.
Sen bağırabilir.
Bir.
Canavar zaten.
İki. Arkadaşlar bir,
2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
12, 13, 14, 17, 18, 19. Arkadaşlar.
Tamam.
50. Babam yandı. 50. 50. Tamam 92. Ben ne yapıyorsun ya? Akina seni geçtim. Ben 92 yapıyorum.
92 yuh. Ben buraya atlayacağım. Ben buraya atlayacağım. Şimdi arkadaşlar
Sayıyor musunuz?
Öyle bir çevirme yaptım. 82 sıra bende. Arkadaşlar sıra bende. Yani ya Bir.
82.
Ben 82. Bir yaptım ben.
Merhaba.
Evet
Arkadaşlar bu benim üçüncü kaçıncı dördüncü sınıfa gidiyor bir arkadaşımız daha. Biz ikinci sınıfa gidiyoruz. Arkadaşımızın ablası. Arkadaşım. Anne
Burada kayacak kişi var.
Senin adın neydi? Arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar bana da bakın. Ben buradan
Arkadaşlar bana bakın.
Arkadaşlar ben buradan
Arkadaşlar tamam da ama bu benim kanalım. Bunların kanalı oldu. Şimdi burada uçak uçuyoruz. Ben oradan
Çekil. Bizden uçak
Şimdi buradan uçak. Arkadaşlar
Çekil.
Burada uçak uçacağız. Çekil çekil. Bir, iki, çekil. Çekil. Dört kere
<laughs>
Asıl ben de çok var. Çekilin bir. Ben burada uçak gibi tutacağım diyorum. Arkadaşlar bir şey var. Eğer böyle cebinize çakarsanız 60 dakika tutarsanız yani bir dakika 60 saniye tutarsanız bir dakika yani elleriniz havaya kalkıyor.
Ay,
Hadi ya. Yapacağım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Gerçekten bir dur.
Gidiyor.
Lütfen.
Ya yüze kadar mı söyleyeceksin? Evet, yüze kadar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçek.
Arkadaşlar bu gerçek o.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hava çok sıcak olduğu için videoyu kapatmak zorunda kaldık. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu arkadaşım çok.